Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bağdat Yeşil Bölge'de büyük patlama. Başbakan Kazimi'ye suikast girişimi. Değerli izleyenler, Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi'nin konutunun silahlı insansız hava aracıyla saldırıya uğradığı, Kazimi'nin ise olaydan yara almadan kurtulduğu bildirildi. Irak hükümetine bağlı güvenlik medya ağından yapılan açıklamada, Kazimi'nin Bağdat Yeşil Bölge'deki evinin silahlı drone'la saldırıya uğradığı kaydedilerek, Başbakanın yara almadan saldırıdan kurtulduğu ve sağlık durumunun iyi olduğu aktarıldı. Açıklamada, bölgedeki güvenlik güçlerinin önlem almayı sürdürdüğü belirtildi. Irak Başbakanı, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Ben iyiyim, ailemin yanındayım, herkese sakin olmaya ve serin kanlı kalmaya davet ediyorum" dedi. İran'a yakın Fetih Koalisyonu ve Şii Haşdi Şabi destekçileri on Ekim'de yapılan seçim sonuçlarına itiraz ederek Yeşil Bölge önündeki oturma eylemini sürdürüyor. beş Kasım Cuma günü eylemcilerle güvenlik güçleri arasında yaşanan arbedede bir gösterici güvenlik güçlerinin açtığı ateş sonucu ölmüştü. Bunun üzerine tansiyonun yükseldiği olay yerine gelen Şii milis gücü Asayip Ehlil Hak Hareketi lideri Kays Hazali, Kazimi'ye yönelik tehditler içeren ifadeler kullanmıştı. Hazali, ölen eylemci için kurulan taziye çadırından dün yaptığı açıklamada Kazimi'ye yönelik tehdit içeren ifadeler kullanmıştı. Hazali'nin yanı sıra Fetih Koalisyonu lideri Hadi Amiri ve Şii milis güçlerden Ebu Ala el-Velai de Kazimi ve hükümete yüklenerek sert eleştirilerde bulunmuştu. Amiri, göstericinin öldürülmesinin cezasız kalmayacağını açıklamıştı.